R E C kanalından herkese selamlar. Bugün hep birlikte kazı kazan yaparak şansımızı deneyeceğiz. Bakalım zararımız ne olacak, karımız ne olacak, sonuç ne çıkacak? Hep beraber başlayalım. Toplamda elli adet kazı kazanımız var. Bunu tek başıma değil, Ömer sen de dahil olursan beraber kazıyalım. Çünkü bayağı sürecek.
Abi zaten ultra dolandırıldık. <laughs> Bize geçen geçmiş zaten. Ver abi. elli şey yirmi beş yirmi beş dağıt.
yirmi beş yirmi beş dağıtalım. Dağıt.
Al yek. Yok. Abi bir lira, bir liran var mı?
Yo.
Benim de yok. Dur. Anahtar, anahtar var.
Şey, bozuk paramız yok mu ya?
Fakirliğin gözü kör olsun abi. Mustafa git bize bir lira al gel.
Benim öbür, öbür pantolonda kaldı galiba.
Saysana. yirmi beş kuruşumuz mu var? Okeyde taş açmak gibi bir şey bu da yani. Kaç? Oğlum yirmi beş kuruş da mı kazıyacağız?
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
<laughs> yirmi beş kuruş da mı kazıyacağız? Allah aşkına git bir lira al. Şey videoyu durdur.
Bende yirmi dört tane var.
Videoyu durdur. Git bize bir lira al gel. Millet şimdi aldık biz kazı kazanları yirmi beş yirmi beşte attık. Abi arkasından okuyayım şöyle. Birinci sıradan beşinci sıraya kadar olan tüm banknotları kazı. Ayrıncı sıra, üçüncü sıra. Yani üç sırada aynısı gelirse tutuyor. Kaç sıra var? beş sıra var. üç tanesini aynı tutturman gerekiyor Mikail.
Evet.
beş yüz lira var. beş yüz lira çıkmaz ama <laughs> elli var, otuz var, yirmi var, on lira var. Bakalım ne kadar dolandıracaklar bizi.
Ya ama bir şey söyleyeyim mi? Sanki böyle baktığında sanki hepsinde böyle para çıkacak gibi duruyor.
Abi süslemişler.
Öyle bir öyle öyle bir tasarım var bunda.
Vallahi çok güzel süslemişler. İlk al siftah sanat. bir liram var mı? At siftah at bakayım.
Var. Besmele ile kumar oynuyoruz. <laughs>
<laughs> Besmele'yle aç bakalım kumarı. Yok bırak.
Aa, iki tane beş yüz.
Fos çıktı. Fos çıktı at. Devam. yirmi yirmi on devam. elli yirmi beş yüz devam. elli elli on.
elli elli otuz olmalı.
Senin iş yattı ya. Bırak bende. yirmi otuz yattı. otuz otuz on yattı. on on elli yattı. on elli beş yüz yattı. Ve elli yirmi yattı. Abi çöpleri ver bana. Boş olanlar. Boş olanları şuraya atalım.
Tamam.
Doğru söyleyin lan. Kim abdestsiz geldi buraya? Abdestsiz olan kalkıp gitsin hemen. Ben gidiyorum. on. Vallahi on lira tutturdum. Allah belanı versin on lira tutturdum. Bana iki tane on lira tutturdum. yirmi lira.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi bak. on on on. on on on. Teyit.
Oha, bir bilette iki ayrı onlukta yirmi lira tutturduk ha.
Teyit et. Mustafa sen de teyit et abi.
Seni kınıyorum bak. Benim gibi olacaksın. Abi on liramış yirmi lira sayılıyor. Etraf kirlenecek ama olsun.
Ama bence çok iyi düşünülmüş bir şey.
elli otuz otuz. Abi çok güzel dolandırma taktiği biliyor musun?
Yani bilmiyorum, biz de bir an kendimi şu an enayi hissediyorum. Sen öyle deyince.
Lan ne sevindim, beş yüz beş yüz geldi ya. Dedim devam beş yüz geliyor.
Bu arada bunların hepsi beş yüz lira tuttu. Zaten beş yüz çıkarsa inşallah.
<laughs> Şey diyor.
Ya inşallah demeyeyim, biraz şey oluyor yani, ne bileyim.
Cem Yılmaz'ın dediği gibi yukarıyı bağlamaya çalışıyor. <laughs> Allah'ım lütfen sadece maliyetini çıkarsın.
Tutturdum. Onluk.
Devam et bakalım.
Dur.
beş yüz elli otuz yirmi elli yirmi.
İki tane onluk, yirmi. Gene aynısı.
Mükemmel ya. Maliyetimizi çıkartıyoruz ha.
Dur, devam ediyoruz. otuz lira oldu. Evet.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi otuz lira oldu.
Abi
Geliyor gelmekte olan.
tüm
kırk lira oldu. Belki de <laughs> belki de üretim hatasıdır.
e, şu işi bırakıyorum, ona geliyorum.
Ve elli lira oldu.
<laughs> Oğlum ya ya yemin mükemmel. Bana niye denk gelmiyor bu?
<laughs> Vallahi süper ya.
Şeyi dedi. on lira, yirmi lira, otuz lira, kırk lira, elli lira. Biz videoyu şey diye açtık hani bu sistem tutmaz, dolandırılırsınız falan diye.
Kârda olursak, aa bak yine üçlü onlu tutturdum. Bir.
Ya abi ben de istiyorum bana bak.
Aa vallahi ikili. Bak yine yirmi.
elli otuz on.
Şş.
elli otuz on. otuz elli. Hayır. beş yüz hayır. yirmi yirmi. yirmi tutturdum.
Oha bak otuz. otuz oldu.
Abi ben yirmi lira tuttu bile benimki ha.
kırk.
yirmi. Bak.
Oğlum yüz lira oldu toplama.
üç yirmi geldi bana.
Öbür bileti de ver.
<laughs>
Full onluk.
Abi videonun amacı şey hani biz
Bak bu elli T L, yirmi T L, yetmiş lira daha.
elli mi?
elli oldu gene.
Abi söyleyeyim çok iyi gidiyorsun.
Üst üste kombonun kombosunu yapıyorum ha.
Ya biz videoyu şey amaçlı çekiyoruz yani bu kumar sistemi.
Valla biz <laughs> evet.
Kumar sistemi kötü bir sistem. Bak yani kaybedersin, beş yüz atarsın.
Kârda olursak bu tür videolar sürekli gelebilir. Sürekli kazı kazan yapabiliriz.
Aman siz yapmayın, oynamayın. Çünkü biz şeytana uyduk.
Ama dikkat ettin mi hiç ellilik de çıkmıyor.
Abi sistem zaten seni dolandırmak üzeredir yani. Bu kadar basit. Ha on lira daha geldi.
Totem yapıyorum oğlum, bir ellilik çıkmıyor diyorum. Çıksın diye.
Yukarıyı bağlamaya çalışma. Kumarda yapma bari kardeşim. Abi harbiden kumar denen şey gerçekten dolandırma üzerine tamamıyla.
Bir çıkıyor, on çıkmıyor.
Çok umut verici yapılmış.
Ya şöyle sana beş kart veriyor, tamam mı? beş kart beş kart veriyor. Bir tanesinde sana işte otuz lira kazandırıyor. Diğer dördü de çöp çıkıyor. Ne oluyor sonuç?
Evet. Bir de dikkat ettin mi? Tek kartta beş tane hak veriyor. Diyor ki birincisinde olmadı, ikincisini dene kardeşim. Umut veriyor. Sürekli umut veriyor. Sürekli umut veriyor.
Evet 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 çok pis umut veriyor. Sarıyor yani.
Ondan sonra sana bir tane daha aldırıyor. Diyorsun ki ah çok yakın kaldım.
Abi.
Bir tane daha alasın geliyor. Zaten kumar hep böyle oluyor. Kaybettim belki kazanırım diye.
Zaten şöyle adam şöyle düşün yani beş tane oluyor ya, bir tanesinde şeyi kazanıyor, otuz lira kazanıyor. Diyor ki oh be diyor, ben diyor kazandım harbi otuz lira. Ulan oğlum sen beş tane alarak elli lira harcadın zaten.
yirmi lira.
<laughs> Senin olan senin yirmi liraya oldu. Zaten kumar da böyle beş alır bir verir.
Aa onluk tutturdum. O kadar şey yapmayalım ya yine. Yine de.
Sen yine de çık istersen bak. Ben yine seni kötülüyorum ama istiyorsan gel.
Bir tane onluğumuz daha var. Aa yüz lira tutturmuştuk değil mi? İki ayrı biletten
Bilmiyorum. Sayacağım ben en son.
şey çıkmıştı, bayağı çıkmıştı.
Hoppa ya bir git ya. Ya beş yüz tam çıkacakmış gibi hissediyorum ya da elli. Hiçbiri çıkmıyor.
Son biletim.
Sen ne ara bitirdin? Yedin mi sen hepsini?
Bitti.
Benim biletlerime göz koyma. Ben vermiyorum sana. <laughs> Sen kendikilere bak.
Tamam, bir onluk daha son bilette. Hadi. beş yüzlük çıkmadı.
otuz lira.
Bir onluk daha.
otuz lira.
Güzel.
Bu sen mi attın? Tutmuş mu?
Tuttu onluk.
Vay be. Aferin lan Sabri.
Ya bende var ya.
Senden adam olur ya.
Bugünkü ciromuz yüksek.
Ya o da beş yüz harcadıysak biz buradan ne kadar kaybediyoruz? Ya dörtte birini alacağız geri. Öyle hissediyorum. Dörtte ikisini ya da. Kumar sistemi acımasız ama işte arada böyle yem veriyor sana. Şöyle. Bunları kontrol etsene ya benim yerime.
Şimdi bakalım, hakikaten belki gözden kaçırdık.
Ya son bir umut bak be kardeşim. on lira daha. yirmi lira. Ve otuz lira. Bir kart otuz lira daha. on, yirmi, otuz Mikail. Güzel güzel güzel.
otuz mu? Süper.
Güzel. Ya ben zaten kaybedeceğimizi biliyorum, anladın mı? Ben diyorum ki ne kadar paçayı sıyırsak, ne kadarını kurtarsak güzel.
Hadi be. Kardeşim o kadar umut verme bana ya. Beni üzerler var ya bu hayatta.
Oğlum beş yüz tutmuş, sen gözden mi kaçırdın?
Lan oğlum yirmi lan Allah.
<laughs>
Ya, kalbimi durduracaksın. <laughs> Şöyle tutmamış herhalde. Abi görmek istemiyorum. Kaç kart? iki elli dört. üç. otuz, yirmi, otuz. Allah belanı versin senin. on, otuz. Yok. elli, otuz tutmadı. Hadi gel son bir tane sen kazan. Hadi al al hadi al. Utanma lan yeğen.
Burayı tam kazımamışsın.
De ilk ikisi tutmamış zaten. Üçüncüye bak.
Ha, doğru doğru.
Baksan da çöp. Al. Hadi al.
Dur bakalım şundan ne çıkacak.
Dur tahmin et bakayım kaç alacaksın?
yirmi.
Ben on lira kazanacağım buradan.
Hadi bakalım.
Kazanmasan ne alacağım bana?
Ya bir şey almayacağım oğlum. Kumarın kumarını mı oynayacağız?
Oğlum bana ne lan, ben istiyorum. Abi ben benim kartımı aldın abi.
Hayır hayır. Hayır.
Ver o zaman kartımı.
Ha, tamam al kardeşim, Allah Allah.
<laughs> Hadi al al.
Benim zararıma olacaksa.
Tamam çikolatasına gir hadi.
Zaten çıkmasa zarar ol, zarara uğruyorum. İki defa zarara uğrayamam.
Ben de yirmi lira. Oğlum keşke yirmiyi ben söyleseydim lan.
Çıktı mı yirmi sana?
yirmi çıktı zaten şu an.
İşimden geçiyor ya.
Oha! Ya ananı a... Şuraya bak Allah aşkına, elli elli çıkarttım.
Allah kahretsin ya.
Şu son sıfır var ya gözükmedi. Tam böyle elli elli sandım. beş yüz otuz elli yok. İptal. Ben sonuncu da yirmi ile siftahımı yaptım. Abi şimdi hızlıca şurayı temizleyip kapatalım videoyu. Ya şimdi geldik sonuna. Şimdi abi hesaplayalım. Ne kadar kazandık, ne kadar kaybettik. Bunların hepsi çöp. Şu kadar.
Bunlar çöp.
Kaç tane bilmiyorum ama çoğu yüzde doksan şey sekseni çöp. Şunları kazandık. Sen bana sırayla kazandıklarımı söyle.
Bunların hepsini toplam biz beş yüz T L aldık. Şimdi bunların sadece bir tanesinde beş yüz T L'lik çıksaydı eğer, şu az olan kısımdan bir tane beş yüz T L'lik çıksaydı bütün bunları telafi edebilirdi. Ya da biz böyle bir umut dolu, ne bileyim, kendimizi kandırıyoruz.
kırka yakını zaten çöp. on bir on iki tane var orada. Çok yok. Şunlar çöp abi.
Hadi sayalım.
Şunları alalım. Bak kaç kart çıkmış? iki kart, üç kart, dört kart, beş kart, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
beş kart, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Yani şurada otuz beş tane boş çöp kart var.
elli adetten on beşinde dolu çıktı. Geri kalan hepsi çöp çıktı.
Bak al abi.
Dur bakalım.
Bana ilk yirmi var burada. Başka var mı?
yirmi başka yok. Geç.
Burada.
Kendi elimle kendimi yaktım ha. Çıkanların hepsini ben sana dağıttım sonuçta.
<laughs> Bir tane onluk daha.
Abi bak. Kumarın kaybettirdiğinin ispatını yapalım. Şimdi çok da uzun bir hesap ama sonu sıfır. Abi üç, iki, beş daha. on, on iki, on dört, on beş, on altı,
on dokuz, yirmi bir, yirmi iki,
on dört, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, otuz. Güzel gidiyor. otuz üç, otuz dört, üç yüz kırk lira kurtarmışız.
yüz altmış lira zarar.
Yani beş yüzden üç yüz kırk çıkarırsak komşuya falan gideriz. Hiç gitmeyelim, boş ver. yüz elli yüz altmış lira kaybetmişiz.
Evet, yüz altmış lira kaybettik.
Ya şöyle, zaten videonun amacı buydu. Kaybettiğimizi gösterelim. <laughs> Yani arada bir umutlandırıyor kumar ama güzel kaybettiriyor.
Evet, kumar kaybettirir. Her türlü kaybettirir.
Yani özetle bir kumar sisteminde hiçbir zaman sen kazanmazsın. Sen daima kaybeden elemansın. Çünkü sistem o kadar aptal değil. Senin zaten e, düşeceğini biliyor. Böyle lep diye düşersen seni böyle dolandırırlar. yüz altmış lira kaybedersin. İşte üç yüz kırk lira alırsın. Bu da biraz daha iyi gitti bence. Kazımalar iyi gitti.
Bir ara çok ayrıntılı hesaplayacağım bu kazı kazan sistemini.
Ya abi milyonda bir.
Şey yapacağım.
Bak milyonda bir senin hani yatırdığın para kadar belki gelir. Milyonda birdir. Sen milyonda bir şans denen şey tamamen yalan dolan ya.
Evet, gibi gibi.
Hiçbir şey değil. Çöpe gidiyor yani paran.
Biz aslında bu videoda kumarın sistemini anlatmak istedik. Kaçta kaçını kurtarabilir, kaçta kaçını zarar edebilir diye. Hem eğlence amaçlı hem, hem de göstermek amacıyla yaptık bunu ve zarara girdik.
Zararmış tamamen.
Siz de gördünüz. Tavsiye etmiyoruz tabii ki. Daha güzel aktivitelerle daha güzel vakit geçirebilirsiniz.
Yani satranç oyna.
Satranç oynayabilirsiniz, kitap okuyabilirsiniz. Size kalmış bir şey ama kumar oynamayın.
Yani
Kumar oynamayın.
bunun pek de faydasını göreceğini sanmıyorum kimsenin.
Kimseye yoktur.
Arkadaşlar beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Şuraya mı şuraya mı geliyor artık bilmiyorum o buton. Başka videolarda görüşmek üzere. Bundan sonraki videolar nasıl olabilir? Bunları da yorumlarda belirtin. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.